Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Görüntümün çok iyi olması için en yüksek kalitede videolar çekiyorum. Siz şu anda bu videoyu bulanık görüyorsanız muhtemelen çok yüksek ayarda olduğu için size düşük ayardan gösteriliyordur. Hemen sağ üst köşede sanırım 3 nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Görüntü kalitesini 1080'e getiriyorsunuz ve cam gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Çektiğim videolarda en çok özendiğim şey görüntü kalitesi. Onu en yükseğe getirip o şekilde izleyin videoları. Altyazı varsa da şurada CC yazan yer var. Oraya tıklayıp altyazıyı kapatıyorsunuz. Sizin için elimden geldiğince detaylı anlatım ve çok iyi görüntü kalitesinde videolar çekmeye özen gösteriyorum. Evet, bugün size güzel bir fıstık oyası yapacağım. Bu fıstık oyasının özelliği, Instagram'da bana çok fazla bu oyanın, yapacağım oyanın fiyatı soruluyor. Daha önce fotoğraf olarak paylaşmıştım. Soranlara genelde fiyat vermiyorum. Çünkü oyadan daha önce hiç yapmadım. Model olarak çıkardım yapmak isteyenler için. Oya çok zahmetli demeyeceğim ama çok sıkı olduğu için çok sıkı bence. Çok emek isteyen bir oya. Yani sıradan bir oya fiyatıyla eşdeğer kesinlikle olamaz. Zaten yazmayı yapıp bitirdiğinizde de ağırlığından bile ne kadar ağır oya olduğu belli oluyor. Gördüğünüzde 3 fıstık biçmen diyebilirsiniz ama öyle değil. Oyayı yapıp bitirin, ondan sonra konuşalım demek istiyorum. Bence çok zahmetli bir oya. Ben bu oyadan sipariş almıyorum, fiyatta vermiyorum. Videonun sonunda size fiyat sorarım. Uygun gördüğünüz fiyatı söylersiniz. Sipariş vermek isteyenlere de ya da yaptırmak isteyenlere de fikir olur. Ama şunu belirtmeliyim. Instagram'da bana en çok fiyatı sorulan oyayı yapacağız bugün. Şimdi önce yazmamı söyleyeyim. Yazmam Reyyan marka. Ben bunu çok önceden almıştım. Yani 2-3 senelik bir yazma. Sadece böyle videolarımda kullanıyorum. Çok da markası sorulan bir yazma. Renkleri falan çok hoş. Deseni falan çok hoş. Tığlamam 2 zincirle. Tığım 21 numara. Evet, bakın böyle göstereyim size. Evet, iplerimi göstereyim hemen. 970, 639 ve 434. Hepsi altın başak. Bu üç rengi kullanacağım. Başka söylemem gereken bir şey de yok sanırım. Evet, çimene ben birazcık başladım. Bakın böyle bir çimeni olacak. Ne kadar sık olduğunu görüyorsunuz. Bunların hepsini üçlü fıstık yapacağız ama bence çok sık. Yani normalde Instagram'da bir bakın. Bütün oyalar şöyledir. İki fıstık arasında mutlaka şöyle 3-4 parmak olur. Bu oldukça sık.
Evet, ben daha önce bu oyadan sipariş alıp arkadaşıma yaptırmıştım. Bir daha kesinlikle bu oyadan yapmam demişti. Yani uzaktan bakınca normal bir çimen üstüne de bir üçlü fıstık gibi düşünebilirsiniz ama çok sıkı bir şekilde yaptığınızda çok yorucu oluyor arkadaşlar. İşte bu yüzden oyayı yapmadan fiyat vermek de aslında çok doğru değil. Bir de bunların yapım süresi de çok uzun oluyor. Yani bu oyayı yapana kadar iki tane başka bir oya yapılabilir. Evet, ben şimdi hemen oyama başlamak istiyorum. Çimenine biraz başladım ama size sıfırdan başlıyormuşçasına tarif edeceğim. Bakın şöyle sıfırdan nasıl başladığımı da göstereyim. İpimi tığıma ve tığ battısına sabitledikten sonra bir örümcek yaparak başlıyorum. Yine aynısını yapacağım şimdi bakın. Kaldığım yerden devam edeceğim ama siz benim komutlarıma uyarsanız sıfırdan başlıyormuş olursunuz. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledik. Şöyle bir tane örümcek çekiyorum. 2 tığ battı uzunluğunda. Şöyle yan yatırdığınızda 2 tığ battısına denk gelecek. 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 2, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 3 tane zincir çektim. Şöyle aradan girdim, kapattım. Buraya 5-6 tane sık iğne yapacağız. Şimdi ikinciyi yaptım. 3, 4, 5, 6 tane yapalım. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Bu sefer 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çevirdim. 3 zincir çekmiştim. 3 zincirlik yuvama battım, kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Evet, buraya şimdi yaprak yapacağız. Bakın bir defa doladığımı iki kere de çıkardım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. İki defa doladım, girdim. 2, 2, 2 çıkardım. Tekrardan iki defa doladım. Bu sefer önce bir, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Bu sefer 3 defa doluyorum ve hepsini ikişerli ikişerli tığımdan çıkarıyorum. Bakın 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Aradan girdim, kapattım. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu kalan kısma da 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battısına kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battısına kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şurayı göstereyim, böyle oldu. Bakın tamamlamış olduk. Tekrardan bir örümcek çekerek yine çimenimize başlıyoruz. Ben bir tane daha göstermek istemiyorum. Videoyu geri alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Uzatmayalım. Zaten 6 dakika sürmüş, yarısında konuştum. Böyle. Ben şimdi video karşısında yaptığım için burası biraz böyle yamuk yumuk oldu ama böyle bakın gayet güzel olur. Düzgün yaptığınızda çimen kısmımız bu şekilde. Hemen üstünün fıstığından da göstermek istiyorum size. Evet, üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Burada bakın 5 zincirlik yuva yapmıştık. Yazmamızın ön yüzündeyiz. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Ben şu ipi de içine saklıyorum. Saklamak zorunda değilsiniz. Zincirin altından girip ipimi alıyorum. Bir zincir çekip şöyle tığımda bir ilmek biriktirdim. 2 tane oldular. Devam ediyorum bu şekilde bakın. 3 oldular. 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle kaydırıyorum yukarı doğru. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bakın ilmek topladım. Şimdi tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım, kapattım. 5 zincirlik yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Evet bakın böyle 2. Devam ediyorum. Aynı şeyi yapacağım şimdi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kaydırıyorum. 12, 13, 14, 15 ve 16 tane ilmek topladım. Hepsini tığımdan çıkardım. Kapattım. Aynı yere batıyorum ve kapatıyorum.
Tamam, kapatamadım, kapattım. Şimdi bunları ben bir kaydırayım kenara. Daha buraya bir tane daha yapacağız çünkü. Evet, kaydırdım. Şimdi 9 tane yine zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, yine 16 tane ilmek topluyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsinden çıkardım, kapattım. Bakın. Yuvama girdim yine. Kapatıyorum. Bir zincir çekip keseceğim şimdi. Evet, bakın. Böyle. Çok şık. Hemen size daha öncesinde yaptığım ve ütülediğimi göstereyim. Evet, bakın daha önce yapıp ütülediğimde bu şekilde. Dediğim gibi Instagram'da en çok fiyatı sorulan oya modelim olur kendisi. Siz olsanız buna ne fiyat verirdiniz çok merak ediyorum. Ama ben 1000 liraya bile bu oyayı şu anda, yani güncel fiyat olarak söylüyorum, yapacağımı zannetmiyorum. Kesinlikle çok emek isteyen ve bence çok sık bir oya. Zaten şu anda oya piyasası 600, 500, 600, 700 civarı normal oyalar. Bu bence çok sık olduğu için daha zahmetli. Kesinlikle 1000 liradan bile fazla eder diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Lütfen fikrimi linçlemeyin. Çünkü piyasası böyle arkadaşlar. Siz 200-300 liraya yapıyor olabilirsiniz ama kesinlikle bunun fiyatı, piyasa fiyatı 1000 liradan fazla olmalı. Ben o yüzden yapmadığım için fiyat vermiyorum ama yaparsam da kesinlikle 1000 liradan aşağı yapacağımı zannetmiyorum. 1000 lira derken de şunu demek istiyorum. Her şey dahil fiyatı, yani yazması, ipi, oyası, her şey dahil fiyatı 1000 liradan kesinlikle aşağı yapmam. 1000 liranın üstünü de düşünmem lazım. Bence zahmetli bir model. Yapmadan fikir yürütmemek lazım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu benim yeni kanalım. Abone olursanız videoların devamı da gelecektir inşallah. Böyle tek tek detaylı anlatımlar olacaktır. Yeni çekim bunlar. Yeni çekiyorum. Böyle güzel videolarla karşınızda olmaya inşallah diyelim devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.